Laik devlette devletin dini olmaz. Açıkça hem laikliği ayaklar altına alıyorsun hem de anayasal suç işliyorsun. Bunların laikliği savunmaları da sahtekarlık, demokrasi savunmaları da sahtekarlık. Bunların işi gücü aynen Tayyipgiller gibi koltuk, makam, ün, poz. Başka bir derdi yok bunların ya. A B D yapımı çıkar amaçlı mafyatik bir çetenin şefidir. Türkiye artık şarlatanlar dönemini yaşıyor. Sağıyla, soluyla, iktidarıyla, muhalefetiyle. Tayyip Erdoğan'ın Fatih'teki İstanbul İmam Hatip Okulu'nu, lisesini bitirmişliği dışında başka bir okula gitmişliği, hele de yüksek okula gitmişliği, bitirmişliği yoktur. Dolayısıyla bir yüksek okul diploması yoktur. Tayyip'in diploması yok. O zaman sahte bir diploma uydurdu. Yani resmi evrakta, belgede sahtecilik yaptı, nitelikli dolandırıcılık yaptı. Bu iki suçu birden işledi. Bundan dolayı bu adamın yargılanması gerekir, cezalandırılması gerekir. Kendi kanunsuzluğunu milleti eşek yerine koyarak yedirmiş oluyor arkadaşlar. Sen bir düzenbazsın ya, sen bir şarlatansın. Kaldı ki Tayyip, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni yıktı ya, enkaza çevirdi. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasal düzenini ortadan kaldırdı bu adam ya. Bu suçundan dolayı ağırlaştırılmış müebbetle yargılanması gerekir bu adam. Laik Cumhuriyeti'nin anayasal düzenini yıktı. Kendisi sultanlık, şahlık, despotluk, diktatörlük kurdu ve ona uygun bir anayasa oluşturdu ya. Saygıdeğer arkadaşlarım, daha önce de söylemiştim. A B D emperyalist çakalı önümüzdeki süreçte Tayyip ve avanesi yerine İmamın oğlunun ve onun avanesini kendi çıkar arabasının beygirleri olarak koşuma alacak. Daha önce de söyledik, Tayyip hem bedence ve mental olarak tükenişe uğradı hem de artık halk nezdinde kandırıcılığı, aldatıcılığı kalmadı. Ama bunun yanında gıcır gıcır koşuma hazır beygirler var. Niye onları hemen kullanıma almasın? Öyle yapacak. İmamın oğlu işte halkımızın kuru ekmeğe muhtaç duruma düşürülmesi yüzünden ve emeklilerimizin, on altı milyon emeklimizin açıktan Tayyip tarafından eşek yerine konulması yüzünden ve Gazze konusunda Tayyip'in ikili oynadığının artık bebelerin bile görüp kavrayacağı şekilde ortaya çıkması yüzünden Tayyip otuz bir Mart seçimlerinde hezimete uğradı. Yoksa bu İmamın oğlunun ya da Sorosçu Kemal'in sekiz yıl boyunca köyün delisi konumunda boş teneke gürültüsü babından sağda solda bağırttığı Özgür Özel'in başarısından dolayı olmadı bu seçimlerdeki C H P'nin başarısı ve Tayyipgillerin yaşadığı korkunç Hezimet. İmamın oğlu ne yaptı? İ B B'nin başkanlık odasında imamlı, dualı, aile boyu bir dini gösteri yaptı. Yani ibadet şovu yaptı. Ya bu apaçık bir şekilde anayasaya aykırı. Ne diyor anayasanın değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek olan ikinci maddesinde? Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir diyor. Laiklik nedir arkadaşlar? Dinle, yani kiliseyle devletin, İslam ülkelerini baz alırsak camiyle devletin bütünüyle birbirinden ayrılması. Ya laiklik Latince laikus kavramının temelini teşkil ettiği bir sistemdir. Laikus, din adamı olmayan, rahip olmayan, halktan sivil insanlar demektir. Peki rahip olmayan, din adamı olmayan, yani imam, diyanet, cami, tekke, zaviye, tarikat, cemaatle ilgisi olmayan bir devlet olacak arkadaşlar. Devlet, aklın, bilimin, çağdaş, insani, ahlaki değerlerin çerçevesinde yasal bir sistem oluşturacak ve ona göre yönetimde bulunacak. Yani laik devlette devletin dini olmaz. Devlet bütün inanç ve kanaatlere karşı nötrdür. İlgilenmez bunlarla ve eşit mesafededir. Dindarla da, Müslümanla da, Hristiyanla da, Museviyle de, ateşe tapanla da, Sünni mezhebinden olanla da, Alevi mezhebinden olanla da hep eşit mesafededir. Deistle de, ateistle de eşit mesafededir. E sen bir devlet kurumunun, kamu kurumunun başkanı olarak seçildin ya. Makamında nasıl dini törenle kutlama yapıp bunu da medyaya servis ediyorsun? Yani dini tören şovu yapıyorsun. Açıkça hem laikliği ayaklar altına alıyorsun hem de anayasal suç işliyorsun. Ama bunlar böyle işte arkadaşlar. Bunların laikliği savunmaları da sahtekarlık, Kuvayi Milliye'yi savunmaları da sahtekarlık, Mustafa Kemal'i savunmaları da sahtekarlık, demokrasi savunmaları da sahtekarlık. Bunların işi, gücü aynen Tayyipgiller gibi koltuk, makam, ün, poz. Başka bir derdi yok bunların ya. Bir de ne diyor İmamın oğlu? Tayyip Erdoğan'ı kastederek on altı milyonluk bir şehrin belediye başkanına beş yıl boyunca randevu vermedi diyor. Tayyip'in bu yaptığı görevi suistimaldir, kanunsuzluktur ve insanlık dışı bir tutumdur. Ama o kişi o göreve layıkıyla oturmuş ve yasal, meşru bir devlet başkanı, cumhurbaşkanı değildir. A B D yapımı çıkar amaçlı mafyatik bir çetenin şefidir. O kendinden olmayan, kendine alkış tutmayan herkese düşmandır. İmamın oğlu bu yakınmasında haklıdır.
Tabii Türkiye artık şarlatanlar dönemini yaşıyor. Sağıyla, soluyla, iktidarıyla, muhalefetiyle. Namuslu olanlara karşı, gerçekten halk dostu olanlara karşı büyük bir düşmanlık güdüyor bu şarlatanlar. Zaten bu otuz bir Mart seçimleri zaferi sonrasında da Batı medyası sadece İmamın oğlunu görüyor. Financial Times'tan bütün Amerikan medyasına kadar. Bugün İstanbul Belediye Başkanlığı'nı aldı, yarın Türkiye'de devlet başkanlığını alacak diye. Demek ki Tayyip'le İmamın oğlunun insani kategoride pek de bir farkı yokmuş arkadaşlar. Tırhallı bir hallılarmış. Yahu Tayyip bile belediye başkanı seçildiğinde doksan dörtte İstanbul'a böyle bir dini tören şovu yapmadı. Biz hatırlamıyoruz. Yani bu ama bu şova gerek duyuyor. Madem ki din alıp satmak, din simsarlığı Türkiye'de büyük bir rant oluşturuyor. Siyasi getirisi var, o zaman ben de bunu kullanayım diyor. Burada böyle durumlarda aklıma gelir. Büyük İslam alimi sekizinci yüzyılda yaşamış Abdullah bin Mübarek ne diyordu altın devrindeki şu sözünde? İnsanların en alçağı din kisvesi altında dünya menfaati sağlayandır. Demek ki o günlerde de aynen böyle insanlar varmış arkadaşlar. Ve hep böyle insanlar İslam tarihi boyunca hep sürüp gelmiş, hep var ola gelmişler. Halen de varlıklarını sürdürüyorlar. Gelelim Özgür Özel, nam hafıza. Ne diyor bu hafız Tayyip'in yandaş gazetecisi Yavuz Donat'a verdiği röportajda, Havuz gazetesinde yayımlanan röportajında biz diyor sert muhalefet yapacağız. Fakat nezaketten ve makamlara saygıdan asla vazgeçmeyeceğiz diyor. Yahu sen nasıl sert muhalefet yaptın sekiz yıldan beri biliniyor meydanda. Yahu sen hafız makamlara saygıdan bahsediyorsun da sen Cumhurbaşkanlığı makamına en büyük saygısızlığı yapıyorsun ya. Ne için? İkbal için. Bunlara uluslararası siyasi literatürde arivist denir arkadaşlar. İkbal avcısı demektir Türkçe karşılığı. Hepsi bunların birer ikbal avcısı. Yahu sen o makama zerre miktarda saygı duysan orada oturan meşru, yasal bir cumhurbaşkanı olmadığını söylersin. Öncelikle onu söylersin. Niye? Hep yıllardan bu yana mücadelesini veriyoruz. Tayyip Erdoğan'ın Fatih'teki İstanbul İmam Hatip Okulu'nu, lisesini bitirmişliği dışında başka bir okula gitmişliği, hele de yüksek okula gitmişliği bitirmişliği yoktur. Dolayısıyla bir yüksekokul diploması yoktur. Böyle bir insan mevcut anayasaya göre Cumhurbaşkanı olabilir mi? Olamaz. İşte Tayyip'in karikatüre çevirdiği iki bin on yedi anayasasında bile ne diyor arkadaşlar? İkinci bölüm yürütme. Bir, Cumhurbaşkanı adaylık ve seçimi. Cumhurbaşkanı kırk yaşını doldurmuş, yüksek öğrenim yapmış. Yani bir fakülte, üniversite bitirmiş olacak. Milletvekili seçilme yeterliliğine sahip Türk vatandaşları arasından doğrudan halk tarafından seçilir. Ee, Tayyip'in diploması yok. O zaman sahte bir diploma uydurdu. Bu anayasa kuralına kendisini uydurabilmek için. Yani resmi evrakta, belgede sahtecilik yaptı, nitelikli dolandırıcılık yaptı. Bu iki suçu birden işledi. Bundan dolayı bu adamın diğer bin bir suçuyla birlikte yargılanması gerekir, cezalandırılması gerekir. Ama bu adam yargıyı ele geçirdiği için, ordu yönetimini ele geçirdiği için, bürokrasiyi, devlet kurumlarını, meclisi ele geçirdiği için kendi kanunsuzluğunu milleti eşek yerine koyarak yedirmiş oluyor arkadaşlar. Evet, hem muhalifi oynayıp hem de Tayyip Erdoğan'a meşru Cumhurbaşkanı, devlet başkanı demek kendisinin eşek yerine konulmasını gönüllüce kabul etmek demektir. Anayasa meydanda ya. Sen anayasayı bile koruyamıyorsan, ona bile sahip çıkamıyorsan sen neyin hakkını koruyacaksın ya? Milletin halkını, halkın hakkını nasıl koruyacaksın sen? Sen bir düzenbazsın ya. Sen bir şarlatansın. Kaldı ki Tayyip, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni yıktı ya. Enkaza çevirdi. Birinci anti-emperyalist Kurtuluş Savaşımızın önderlerine, kahramanlarımıza, Mustafa Kemal'lere, İnönü'lere düşman ve onlara iki ayyaş diye hakaret etti ya. Bütün avanesi hakaret yarışındalar. E ben anayasa anayasa tanımam dedi ya. Kendi aleyhine bir karar çıktı mı Anayasa Mahkemesi'nden anayasa darbesi, yargı darbesi diyor ya. Kendine darbe yapılmış hissediyor. Ve ne dedi arkadaşlar iki bin on yedi öncesi? İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Şu anda Türkiye'de fiili bir durum var. Yapılması gereken bu fiili duruma yasal bir çerçeve oluşturacak anayasa meydana getirmektir ve o anayasayı kabul ettirmektir. Herkese değil arkadaşlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasal düzenini ortadan kaldırdı bu adam ya. Bu suçundan dolayı ağırlaştırılmış müebbetle yargılanması gerekir bu adam. Ve laik Cumhuriyeti yıktığını, anayasal düzeni ortadan kaldırdığını bunun başbakanı Binali Yıldırım da söyledi ya. Fiili bir durum var. Buna yasal bir çerçeve oluşturacağız dedi. Bunu aynı şekilde kaçak ve de haram sarayın arka bahçelisi de söyledi. Şu anda fiili bir durum var. Yapılması gereken bu fiili durumu bir anayasa çerçevesi içine sokmaktır dedi. Yani adam Mustafa Kemal'lerin, İnönü'lerin kurduğu kısmen de olsa laik cumhuriyetinin anayasal düzenini yıktı. Ondan sonra kendisi sultanlık, şahlık, despotluk, diktatörlük kurdu ve ona uygun bir anayasa oluşturdu ya. Ve iki buçuk milyon sahte oyla o anayasayı referandumda kabul edilmiş saydırdı arkadaşlar. Her şeyi kanunsuz adam. Gerçekten namus taşısan muhalefet lideri olarak önce bunlara karşı çıkarsın ya. Ve laikliği de ortadan kaldırdı tabii ya. Bütün tarikatların, cemaatlerin, yani yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı devrim kanunlarıyla yasaklanmış, kapatılmış ortaçağ din derebeyliklerinin yeniden önünü açtı, onları serbest bıraktı. Onunla da yetinmedi, onları okullara gönderiyor ya. Hem de öğretmenlere ayar versinler hem de derslerde küçücük yavrularımızın beyinlerini afyonlasınlar, onlar da zihin hasarı oluştursunlar diye ya. Ne diyor Tayyip'in bakanı, Eğitim Bakanı Yusuf Tekin? Tarikatlarla, cemaatlerle protokoller yaptık, işbirliği halinde çalışacağız diyor. Buna devam edeceğiz diyor. Ve sarıklarıyla, cübbeleriyle bu tarikat mollaları hiçbir akademik eğitimleri olmamasına rağmen, pedagojik bir eğitimleri olmamasına rağmen ortaçağ anlayışıyla okullarımıza, derslerimize, anaokullarına kadar giriyorlar ya. Sen madem C H P başkanıyım, C H P lideriyim diyorsun, önce bunlara karşı çık ya. Yok, orada değil ya. Ama adamların derdi başka ya. Makam, koltuk, ün, poz ya. Dertleri bunların. İkbal avcısı bunlar ya. Vicdani, ahlaki, insani değerleri terk etmiş bunlar ya. Ya biz halkımıza her zaman gerçekleri söylemekle yükümlüyüz. Halkımızı düş kırıklığına uğratmayız biz. Şu anda hezimete uğrayan Tayyipgillerin ne olduğunu biz halkımıza en net şekilde söyledik. Ve işin garibi sadece biz ve Ali Yeşildağ söyledi ya. Ne dedi? Tayyip abi ve çevresi dünyanın en büyük hırsızlık suç örgütüdür dedi ya. Hırsızlık örgütüdür dedi. Tayyip abi hem sizin malınızı çalar hem de size kendisini al- alkışlatır dedi. Ve biz ne diyoruz iki bin altıdan beri arkadaşlar? Tayyipgiller ve onların A K P'si kanunlarla çalışan bir burjuva partisi değil. A B D yapımı çıkar amaçlı mafyatik bir suç örgütü, bir çete dedik arkadaşlar. Ve yaşanan bin bir olay bizim bu tespitimizi her gün doğrulamaktadır. Biz bunu açıkça söylediğimiz gibi gelenlerin kimliğini de halkımıza söylememiz, bugünden uyarmamız gerekir. Halkımızı düş kırıklığına uğratmamak için. Biz bunları destekledik biliyorsunuz. bin dört yüz seçim çevresinin sadece dört yüzünde seçime girdik. Bininde bunlar Tayyipgiller karşısında başarılı olsunlar diye seçimlere girmedik arkadaşlar. Neden? Çünkü en büyük çete Ali Yeşildağ'ın da netçe gördüğü gibi Tayyipgiller çetesi. En tehlikeli çete o. Bunlar ondan daha az kötülük potansiyeline sahip. Daha az tehlike potansiyeline sahip. İşte o yüzden en kötüye karşı Biraz daha az kötüyü desteklemek durumunda kaldık. Yani daha önce de söylediğimiz gibi denize düştük, yılana sarıldık arkadaşlar. Biz sadece halkımızı bilinçlendirmek, uyandırmak istiyoruz. Halkımızın bizi anlamasını istiyoruz. Yoksa oy moy derdinde değiliz biz. Ömrümüz boyunca makam, ün, poz derdinde hiç olmadık. O yüzden bizim devrimci değerlerimiz, devrimci ideolojimiz bize bunu emreder arkadaşlar. Aynı zamanda ahlaki ve insani değerlerimiz de bunu emreder. Doğruyu gevelemeksizin söylemekten, yanlışı acımaksızın eleştirmekten geri durmamayı emreder bizim değerlerimiz. Biz de bunu yapıyoruz. Evet arkadaşlar, içinde yaşadığımız dönemin siyasi atmosferinin karakteristiği bu özetçe. Kalın sağlıcakla.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.